Hmm, etler pişmek üzere. Baharat serpeyim üstlerine.
Babacığım, kurtar beni!
Onları pişmeye bırakayım şimdi. Artık pişmişlerdir herhalde. Hey! Etlerim nerede? Seni pis kedi seni. Yemiş bütün etlerimi. Eh, şiş yapayım bari. Yalnız bırakmayacağım etlerimi. Şezlongumu kurayım şöyle. Ayakta beklemem böylece. Pis şezlong, bırak beni. Of, yoruldum. Uykum geldi.
Kim unuttu etleri burada? Yangın çıkıyordu az daha.
<laughs> Kardan baba.
Şu etlerin haline baksanıza.
Hey, aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Hadi kedicik ayağa, biraz meyve topla bana. İşte meyve doldu sepetim. Şimdi şerbetimizi pişirelim. Meyveleri dizelim şişlere. Sonra daldıralım onları şerbete. Bu şişler harika.
Abi, bir tane daha yapsana.
İşte bu da karışık meyveli. Hepsi de birbirinden lezzetli. Meyve şişlerimiz geldi. Bakalım beğenecek misiniz tarifimi?
Haha, dillerimiz renk değiştirdi.
Evet, rengarenk oldu benimki. Biraz da balık tutayım bari. Bu ne ya? Bot çıktı. Şimdi de çöp takıldı. Güzel bir şey yok mu burada? Aa, bir sürü para. Markete gideyim hızlıca. İçecek alabilirim paramla.
Biz de içecek alalım mı? Bende hiç para kalmadı. Bir fikir geldi aklıma. Şunu ödeyebilir miyim acaba?
Çantanızda bir şey var galiba.
Hey şapşal, rahat dursana. Yakalandık. Ne yapacağız şimdi?
Pis hırsızlar, yakaladım sizi.
Ben öderim onların parasını. Hadi lütfen bırak onları.
Yardımsever aslanın yardımıyla içeceklerimizi içeceğiz huzurla.
Oh be, doldu karnım. Şu şişeyi çöpe atalım.
Hey, o da ne? Bir şişe düştü denize. Balina çok kızgın, baksana. Çöp dolmuş her yanına. Atık şişeleri toplayalım. Onları güzelce yıkayalım. İşte temizledik hepsini. Artık kullanabiliriz bu şişeleri. Biz yeni şişe istemiyoruz. Kendimizinkilerini doldururuz. Eğer kullanırsak aynı şişeyi daha az kirletiriz çevreyi.
Evet, haklısınız galiba. Hey, ne var senin sırtında?
Çok ağırmış bu ya.
Girmiyor bu buraya. Başım dönüyor galiba. Of, girsen artık şuraya. Hey aslan, sakin olsana. Vitaminsiz kalmışsın sanki. İç bakalım şu içeceği. Amanın, bu neymiş be? Enerji doluyor beynime. İşte kendime geldim. Artık bunu bitirebilirim. Tüm şekilleri yerleştirdim. Küçük aslan, aferin. Hey, ne yapıyorsun orada?
Sınav başlayacak, çalışsana. Seni şapşal seni.
Çocuklar, sınav vakti geldi. Hey, bunlar ne böyle? Nasıl çözeceğim bunları be? Aklıma bir fikir geldi. Şu içecekten içeyim bari. İşte sıvı beyin gücü. Hadi göster bakalım büyünü. Tüm güç beynime akıyor. Sanki beynim kafamda hopluyor. Of, ama çok çişim geldi. Tuvalete gitmeliyim şimdi. Oh be, yetiştim tuvalete. Aa, kedi girmiş içeriye. Seni yaramaz kedi. Pisletiverdi her yeri. Hemen sınıfa dönmeliyim. Olamaz. Sınava yetişemedim. Of, ders çalışayım bari. Bunları kafam almıyor ki. İçecek içelim o halde. Hey, bu ses de ne? Aa, karpuz düştü.
Karpuz pizzasını çok severim. Önce makinede dilimleyelim. Şimdi usta bıçak hareketlerimle bölelim karpuzumuzu sekize. Meyve de koyalım üstüne. Çok güzel oldu bence. Ne yapıyor orada? Nutella döktü gramofona. Oreo'lu pizza yaptı. Meyveli pizzama rakip çıktı. Hodri meydan o halde. Yenemez benim pizzamı kimse.
Benim pizzam süper bir kere. Su kamyonu geliyor üstümüze.
Olamaz. Pizzam mahvoldu.
Mutlaka kurtarmalıyım onu. Masanın arkasına saklandım. Ama pizzamı kurtaramadım. Of, gitti pizzalarımız ya. Bir fikir geldi aklıma. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Pizzayı beraber süsleyelim. Şimdi iyice pişirelim.
Sonra da güzelce dilimleyelim.
İşte yakaladım dilimleri. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hey! Elbisem artık kahverengi. Benim gitme vaktim geldi. Aa, burası da ne böyle?
Satranç oynayalım mı birlikte?
Tamam, hadi başlayalım.
Dikkat et, çok iyi oynarım.
Hey! Ne yapıyorsun ya? Kurallara uygun oynasana. Hadi baştan başlayalım. Bu sefer kesin kazanacağım. Hey! Ne yapıyorsun? Niye taşları fırlatıyorsun? Güvenlikler, şunu yakalayın. Mızıkçı aslanı dışarı atın.
Hadi bakalım dışarıya.
Of, kovdular beni ya. İşte bastonun amca.
Gel satranç öğreteyim sana.
Ne oynasam acaba? Bu taş iyi mi amca?
İyi oynamak için satrancı arkadaş gibi görmelisin taşları. Şimdi oynayalım sırayla. Taşlar arkadaşların, unutma. Aferin, beni yendin. Satrancı iyice öğrendin.
Teşekkürler kurt amca. Hey, meydan okuyorum sana. Bu sefer hile yapmayacağım. Kurallara uygun oynayacağım. Şah, mat, yendim seni.
Olamaz. Gerçekten yenildim mi? Olamaz, olamaz, olamaz. Kimse bana karşı kazanamaz.
Yaramaz seni. Hadi dışarıya. Satranç kraliçesi sizsiniz bundan sonra.
Sabah oldu sonunda. Atlayalım o halde suya. Hey, burası da neresi? Of ya, bileğim incindi.
Otur bakalım şuraya. Bileğini saralım sargıyla.
Teşekkürler doktor abla.
Hey, neler oluyor dışarıda? Su doldu her yere. Hadi çocuklar, çıkın sedyeye. Şişirelim şu eldivenleri. İşte herkese can simidi. Birlikte yüzelim şuraya. Böylece çıkabiliriz yukarıya.
Sanırım sıra bende.
Eyvah! Penguen tehlikede.
Ulaştım ben, merak etme. Şimdi sıra sende.
Hadi çabuk atlayın botuma.
Of, pantolonum takıldı dala.
Aslan suya düştü ama bir türlü ulaşamıyorum ona.
Aslan, çabuk bin sırtıma. Lütfen al onu hortumunla. Küçük fil, teşekkürler sana. Beni hortumunla fırlatsana. Uhu, çok eğlenceli be. Sonunda herkes güvende. Fil de bize katıldı. Aa, su alçalmaya başladı. İşte monitörüm geldi. Baba, acele et hadi.
Onu ben alabilir miyim acaba?
Hey, ne oluyor ya?
Monitör artık benim.
Sana gününü göstereceğim.
Seni şapşal aslan seni.
İşte şimdi operasyon vakti. Monitör perdenin arkasına, gizemli kutu da buraya. Şimdi boyanayım yeşile. Gerçekten benzedim zombiye.
Şimdi kutuya girelim. Neler olacak görelim. Bö, seni ham yapacağım.
Bu bir zombi. Babacığım.
Gününü gösterdim ona. Monitörü koyalım yine buraya.
Zombi var bu ekranda. İstemiyorum onu odamda.
İşte monitörüm geldi. Şimdi oyun oynama vakti.
Pis aslan beni kandırdı. Geri istiyorum ekranımı.
Ekranı ben alacağım.
Hadi gel anlaşalım.
Eyvah! Ekran gerçekten zombili.
<laughs> Nasıl korktu değil mi?
Aa, fişini çıkarmamışım.
Aman neyse, ben havuzda oynayacağım. Hadi atlayalım havuza. Arkadaşlar, niye çıktınız ya?
Sen çok çılgın yüzüyorsun. Bizim huzurumuzu bozuyorsun. Gir bakalım sen şuraya. Bu kadar su yeter sana.
Ya beni de alın aranıza.
Hayır git. Yer yok burada.
Ben de girmek istiyorum havuza. Bir fikir geldi aklıma. Hızlıca bir tünel kazayım. Aşağıdan yanlarına ulaşayım. Az kalmış olmalı. Hadi şimdi çıkalım yukarı. Kızlar, ben geldim. Ama biraz fazla gelmişim. Neyse, geri döneyim. Bu sefer gerçekten geldim. Eyvah, havuzu deldim galiba. Tüm su boşaldı aşağıya.
Of ya, havuzumuz delindi. Ne yapacağız şimdi?
Bana bırakın o işi. Ben popomla kapatırım deliği. Su güzelce doldu ama nefes alamıyorum burada. Başka bir çare düşünmeliyim. Havuza yama yapabilirim. İşte havuz tamir edildi. Ama yine almadılar beni içeri.
Bavullar elimizden kaçtı. Hemen yakalamalıyız onları. Olamaz. Kapakları açıldı. Kıyafetler etrafa saçıldı. Of! Ne yapacağız şimdi?
Aklıma bir fikir geldi. Burası bir elbise dükkanı. Hadi doldurun bavullarınızı. İşte oldu bitti. Yolculuğa çıkabilirsiniz şimdi. Of, şu paralara bakın. Al, bu da senin payın.
Eyvah, çantam delinmiş.
Merak etmeyin hanımefendi. Bununla alabilirsiniz biletlerinizi.
Gidip en pahalı bileti kapacağım.
Eh, ben de ucuz olanı alacağım.
Uçağa bindim sonunda. Ama burası bir facia. Bir de şunlara baksanıza. Keyif çatıyorlar orada. Yolculuk bitti sonunda. Aa, işte Ork amca.
Yavru aslan, bin arabaya. Seni almaya geldik buraya.
Ork amcanın yardımıyla otelime geldim sonunda. Eyvah, son bir oda kalmış. Ama cebimde para kalmamış.
Hanımefendi merhaba. Son odayı alabilir miyim acaba?
Of ya, odayı kaptırdım. Şimdi ne yapacağım?
Sen bana yardım etmiştin. Bu özel odayı hak ettin.
Hey, bu oda harika.
Umarım fare yoktur burada. Örümcek, hem de dev gibi. Anneciğim, kurtar beni.